Merhaba dostlar. Bugün Kayıkhane'ye geldim. Burada somon avı yapacağız. Şöyle genel bir durumu göstereyim. Bugün düne nazaran daha az kişi var. Yine şamandıra arkası yem kullanıyorlar. Canlı yem. Kurt, solucan. Şöyle kısaca göstereyim. Bugün daha az yakaladık. Spin yapan yok. Herkes top arkası atıyor. Yine sisli bir hava. Hava biraz soğuk. Yakalayan var. Şu karşıda ki gençler bir tane aldılar. Yine aynı top arkası tek kanca. Kurtla yakaladılar veya solucanla. Ben buradan atıyorum. Böyle görüyoruz. Top arkası. Mekan güzel, düz, düz bir zemin. Bir tane şurada, buradakiler bir tane aldı. Mekanı biraz göstereyim. Şehir merkezinde kayıkhane burası. Bisikletle geldim. Çay yaptım bir tane. Şimdi şu oltamı nasıl koyduğumu da göreyim, göstereyim. Evet, şu şekilde katladıktan sonra şu şekilde taşıyorum. Bu Topim çantası. Hem bağlantı kısmı hem de çanta topik. İçeride bayağı bir alan var. Şuradaki heybelerde de bayağı bir alan var. Bisikletimi göstereyim. Evet. Taceddin abi de balık tutuyor. Onun bisikletini de göstereyim. Elektrik destekli bir bisiklet. Evet, mekanımız bu şekilde.
Galiba aldı. Bakalım. Evet, evet. Çekelim. Evet, Taceddin abi. Çok güzel. Şanssız da bir tane ya. Evet, maşallah. Darısı sana abi. <laughs> Evet, hemen çekelim. Tebrikler ustam. Eyvallah. Ne güzel.
Niye?
Bir 40 santim var. Eyvah.
Ya işte kim oldu?
Ustam bıçakla kes, al onu da.
Ha, yem bak ne koy.
Eline batmasın.
Peki ya. Yanlış yaptım. Yandan yırtan var da.
Burayı göstermeyi. Kanca içinde kaldı.
Müşterisi gelmez mi?
<laughs> Hoş geldin.
Hadi sen biliyorsun işini.
Ne yaptın? Aldın malzeme.
Vallahi bir şey aldım. Bir mantar.
Yemin var mı?
Yem çiçeği var.
Oo, güzel.
Ama tek üçlüye gelir mi bu?
Bakayım.
Tekli mi olacak?
Tekli olacak, tekli. Tamam, onlar olur. Olur olur.
Ama üç tane var.
Tamam, bir tane takacaksın da bir tane.
Tamam ben bak takayım bir tane.
Evet, hadi.
Tabii takabilirsin.
Sen kanca da almışsın, tamam.
Hangi aldım?
He, üçlü. Dip oltası.
Daha dün beni şey yaptılar. Kızdırdılar beni.
He.
Bunu hepsini alacağım şimdi.
Tamam.
Atmıyor mu?
Atıyorum atıyorum. Sorun yok. Evet.